Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz. Ya biz seni tanımıyorduk, böyle olduğunu bilmiyorduk. E kardeşim, siz hep hikayeyi avcılardan dinleyip inandınız. Çünkü avcı aslanı hep vurdu. Mert'le savaşmadı ki, tüfekle 300 metreden vuruyor. Bu sefer aslan canını kurtardı. O ülkede de, o ülkede de, o ülkede de hikayesini anlatmaya karar verdi. Şimdi hikayeyi aslandan <laughs> dinleyin. Ya bir de diyorlar işte FETÖ'den bilgi alıyor. Lan FETÖ kim lan? FETÖ FETÖ. Ulan FETÖ'yü siz mi hale getirdiniz? FETÖ'nün çocuğu gibi dolanıyordun lan peşinde. Bilmiyor mu lan insanlar bunları? Herkes biliyor. Korkma diyor. Üzülme. Hüzünlenme. Veyse kapılma. Allah bizimle beraberdir diyor. Allah'a emin olsun. Canımızı yakacaklar biliyorum. Süslü sülü ve sosyete her şeyi yapacaklar. Her iğrençliği yapacaklar. Size söz veriyorum. Bize çektirdiklerinin 100 katını çekecekler. Tutuklanacaklar. Tüm veriler sağlam. Bir gün bir savcı gelecek daha. Diyecek ulan bu namussuzluk da olmaz diyecek. Vallahi olacak bu. Bana inanın.